Bak bu şey yuvarlak ekmekler ne güzel bak. Tırtıllar.
Evet canlarım, sobamızda. Bu neyin acep hocam?
Açma açma.
Açmamız da pişti.
Patates çektim.
Patates çekme. Burada patatesimi fırında, bahçeden soktuk patatesi. Fırında pişti güzelce. Soba süper gerçekten. Süper mi süper. Soba var ya. Hayat. Pahalı ama hayat. <laughs> Ekmekler de ısınıyor. Çok amaçlı. Yemekleri pişir.
Çıkart önce çıkart. Hepsini çıkart.
Çöreklerini pişir. Açmanı yap. Şuna bak. Patatesini pişir.
Kebabını yap.
Kebabını yap. Nasıl güzel olmuş. Fırında bir de lezzetli oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor fırında pişen.
Kapat fırını da şey yapsın. Sos tez.
Merhabalar hepinize. Şimdi çörek yaptık fırında. Sobanın fırında patates. Çayla yiyeceğiz şimdi. Ondan sonra da bahçeye gideceğim. Biberleri falan toplayacağım. Domatesleri falan bakacağım. Bahçeye bir şöyle bir göz atacağım. Şimdi ilk önce dedim bir çayımız sıcak. Kız kardeşim sobada çayı yapmış. Ondan sonra patatesi de yapmışlar. Bahçeden sökmüşler patatesi. Onu da fırında yapmışlar güzelce. Açmayı da çayla şimdi biraz çayla atıştıralım. Onları yedikten sonra da bahçeye gideyim diyorum. Bahçeme, kendi bahçeme, orada biberlere bakayım, domateslere bakayım, fasulyeme bakayım. Fasulyeden pek umudum yok da daha anca çiçektir, o dökmemiştir. Anca döker o da. Öyle işte canlarım. Şimdi bir şeyler yiyelim, atıştıralım. Çayım da hazır, bak sobada kaynamış. Oh, mis gibi, rengi de çok hoş. Tadı da güzel. Havzadaydım. Havzadan şimdi geldim. İşte 10-15 dakika oldu. Geleceğimizi biliyordu kız kardeşim. Çay falan hazırlamış. Bahçeye gitmeden bir çay içeyim de öyle gideyim dedim. Burada ya da sinekler dolu, hemen kapıyı açınca ya. Doldu bak hemen. Öyle işte arkadaşlar.
Nurgül.
Ben de yiyeceğim. Evet arkadaşlar değil mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi çayla beraber bunlarla atıştıracağız.
Masayı çek oğlum, masayı çeksin. Dede dur dede.
Çayımız da hazır.
Aynen kendini yakarsın.
Çek sen çek.
Ben şöyle çekeyim.
Hı.
Anam. Anasını.
Atıştırmalık çayın yanında. Değil mi Doruk'cum? Atıştırıyoruz. Kurabiyeden, açmadan, bu da lahana sarması bahçeden.
Atıştırmalı.
Bahçeden patates.
Lahana güzel olmuş, ben yedim.
Dün çörek pişirirken dedim ki boşa yanmasın sobanın üstünde dedim lahana haşlayak.
Evet canlarım, ceviz açmamız, pıtılımız,
Ceviz Ceviz. Neden gitti dedim.
sarmamız, lahana sarmamız. Bak orada kurabiyemiz var. Bahçeden patates fırında közlendi.
Ay anam yoruldum.
Ali gelmiyor mu?
Ana ye, o aldı tabanı yedi biraz.
Ha tamam çatalım.
Gel dedim gelmiyor.
Çayla atıştırıyor şimdi. Bunlar atıştırmalı.
Bana da çatal ya büyük hiç fark etmez.
Çayımızı içelim. Ondan sonra da bahçeme gideceğim.
Hı, tamam. Patates diye baba kabuğunda ben güzel yıkadım.
Yedim yedim kızım yedim.
Annemi görüyor musun?
Yedim ben.
Lahanayı sarımsaklı yoğurdu doldurdu.
Canım. Hayır, o dudaklarında beni yapamayız.
Niye?
Hı.
Ben de yanında ya. Abi nasıl bilmem dağınık mıyım? Hiç kendime bakmamışım aynen.
Yapayım.
Ben yedim ondan canım. Ya
Karpuz yiyin. Karpuz yiyebilirsiniz.
Çayla da karpuz gitmiyor. Çay içmeyenler yiyebilir karpuz.
Aynen ben yiyemiyorum. Benim şey hakkım olsa meyve. Hadi. Çay doldur.
Acı sana zahmet.
Ne?
Şey ver ya.
Islak mendil mi?
Islak.
Ben
Islak mendil şurada mı?
Al canım.
Herkese verelim.
Şunu ıslak mendil değil mi teyze?
O da ıslak mendil, o da oradan bunları.
Bana da ver onu.
Ben de ıslak mendil vereyim mi?
Bir tane bana.
Yok.
Ver ana da ver.
Yok yok, ben istemiyorum.
Nok nok diyor anne, nok.
Yok yok diye dur.
Not anam not not.
Evet canlarım. Biberlerime bakın. Biberlerim dökmüş. Şimdi bunları toplayayım. Şunun güzelliğine bak, nasıl güzel dökmüş. Kıl biber az dikmişim ya. Kıl biber diye aldım. Dolma biber çıkmış. Koy biberi çıkmış çok.
Biberlerim böyle canlarım. Şimdi bunları toplayacağım. Şu biberin güzelliğine bak nasıl olmuş. Burada domateslerim. Domateslerim de çok güzel olmuş da. Niye kızarmamışlar bu kadar? Sıcakta çok kızarmışlardır dedim ama tane hiç yok. Çok az. Şuna baksana, bu kadar sıcakta domatesler bak kızarmamış. Çok güzel döküm olmuş. Domateslerim de bunlar arkadaşlar. Şöyle. Şu ara kurumuş domateslerim. Fasulyelerime bakak bakayım bir de. Fasulyeler hiç dökmüş mü acaba? Allah Allah. Daha önce döküyor fasulyeler. Fasulyeler anca döküyor daha. Fasulyeyi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Tek tük. Toplamalı biraz yağmur yağmadan. Daha çiçek fasulyem anca döküyor. Böyle işte canlarım. Ben şimdi bunları yavaştan toplayayım. Aç. Bismillah. Ay domatesler kötü olmuş ya. Şöyle kızarıyor domates. Kızaranları alalım. Domatesler niye böyle? Böcek yiyor sanki domatesler.
Biberler, biberler. Köy biberi.
Daha ne toplayacağım?
Fasulye toplayacağım.
Ee,
Fasulyeyi toplayınca gideriz zaten. İnşallah o zamana kadar da yağmur yağmaz. Fasulyemizi de açık toplarız. Pek dökmemiş fasulye de. Olanlardan. Şöyle nasıl güzel olmuş bak. Oo. Nasıl güzel, nasıl güzeller. Biberime bakın arkadaşlar, biberime. Daha şey fasulye çiçek çiçek. Şu dolma biberin güzelliğine bak. Oo. Ballarım benim bunlar, ballarım. Benim ballarım bunlar. Şuralarda yok.
Ay. Aa, biberler var ne? Organik bahçem, organik. Biberlerim organik. Ay, şu cin biberler var bayağı bir, bunları toplamalı da turşu yapmalı. Arnavut biberi diyorlar bunlara. Turşuya güzel ol. Domatesim bu kadar çıktı, kızarmış. Kahvaltıya yeter. Biber de şimdi bu kadar topladım. Bu kadar daha toplarım herhalde. Bir bakırım. Şimdi bunu boşaltayım, tekrar toplayayım. Evet canlarım. Köye gittim geldim bahçeme. Biraz biber topladım. Fasulyem az dökmüştü dediğim gibi ve pişirimde fasulye topladım. 2-3 kilo kadar da domates topladım kızaranları. Şimdi geldim yoruldum. Kız kardeşim dedi kahve yapalım da kahve içelim sobada dedi. Şimdi sobanın üstünde kahve yapıyoruz, Türk kahvesi. Kahvemizi de içek. Ondan sonra da gideriz. Közde mi yapsaydık Naci? Közde daha güzel, lezzetli olmaz. Bunda da lezzetli olur da.
Aynı şey, aynı, aynı.
Evet canlarım, közde kahve. Türk kahvesi yapıyoruz közde. Bunun tadı başka olur biliyor musunuz? Gelin beraber içelim. Oo, mis gibi. Köz kokulu kahve. Türk kahvesi. Evet canlarım, kahvemiz köpürüyor yavaş yavaş. Biz sütlü kahve yapıyoruz ama. Kahvemiz sütlü. Sütlü Türk kahvesi. Bayağı köpükleniyor.
Hani burada?
Evet canlarım. Kahvemiz köpükle gördüğünüz gibi köpük köpük kabarıyor közde. Gelin beraber Türk kahvesi içelim. Oo, mis gibi.
Tamam. Közde kahve.
Türk kahvemiz hazır. Oo, mis gibi köpüklü kahve. Kahveler hazır. Mis gibi kahve.
İnşallah.